Cümleten hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Ee, arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi e, oyuna şimdi daha Omega kutu eklendi arkadaşlar. Başlıktan da anlayacağınız üzere epey bir Omega kutu açacağız arkadaşlar. Bu arada e, zaten güncellemeden haberiniz vardır. E, artık kutular kaldırılıyor. Mega kutu, büyük kutu, savaş kutusu işte. Vallahi kutuların kaldırılmasına arkadaşlar e, ne yalan söyleyeyim üzüldüm. Yani şimdi o kadar da kutu açılımı çekiyorduk. Belki de e, şimdi bu son kutu açılımımı çekiyorum arkadaşlar. Neyse, yapacak bir şey yok. E, şimdi lafı da uza-, da, daha fazla uzatmadan hemen kutu, kutuları açmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk e, başka bir hesaba geçtim. İlk bu hesaptan başlayacağım. Sondan başa doğru. E, arkadaşlar e, yani Omega kutu açarken e, yıldız puanım da yeterse büyük kutu ve mega kutu da açacağım. Şimdi gelsin bakalım Omega kutu. Şöyle. Evet arkadaşlar, ilk Omega kutumuzu açıyoruz. Bakalım. on bir yazdı arkadaşlar. Bakalım. Şimdi kutumuzu... Aha. Aa, galiba on bir yazınca bir şey çıkıyor arkadaşlar. Şöyle açalım. Gaz çıktı. Oo, vay be. Elmas da çıkıyor muydu lan bu kutulardan? Arkadaşlar bu bayağı iyi oldu ha, elmas çıkması. Bir bakalım hele, belki bizim hesaba da elmas çıkar inşallah. Hadi bakalım. Ee, evet, bunlara yetmiyor galiba arkadaşlar. Evet, ilk karakterimizi çıkardık. Şimdi hemen diğer hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, e, diğer hesabımıza da geçtik. Sinirli Tara hesabı. <laughs> Hesapta da sinirli Tara var bir de. <laughs> Neyse. Buradaki kutuyu da açalım hemen arkadaşlar. on bir yazarsa bir şey... Aa, on yazdı. Çıkmıyor galiba arkadaşlar. Evet. Neyse, hiç değilse en azından elmas veriyor arkadaşlar. Buna da şükür. Ah, bir de savaş kutusu var arkadaşlar. Bunu da açalım hemen. Evet, hemen diğer hesaba daha geçelim. Evet arkadaşlar, diğer hesabımıza da geçtik. Şimdi buradan da büyük kutu gelmiş. Şunu açalım hemen. Evet, şimdi omega kutuyu da açalım arkadaşlar. Ama ondan önce hazır yıldız puanımız yetiyorken şu büyük kutuyu da açalım. doksan beş yazdı, bir şey çıkmadı. Şu oranlara bakalım. Hmm, oranlar yeterince iyi değil. Şöyle bir tane yıldız gücünü aktif edelim.
Ee, evet arkadaşlar, altı seviye şey yedi seviye yapabileceğimiz karakter galiba bulamadım şu an. Bakalım, evet yokmuş. Neyse arkadaşlar, şöyle omega kutuyu açalım. on yazdı, gene bir şey çıkmadı. Hep de ona, onar onar elmas veriyor arkadaşlar. Daha fazla verse de güzel olurdu. Değil de şu omega kutunun oranlarına da nereden bakılıyor ya? Hiç bunu da göstermiyorlar. Ha tamam, bunu açmışız. Neyse arkadaşlar, şimdi diğer hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, diğer hesabımıza da geçtik. Şuradaki omega kutuyu da açacağız arkadaşlar. Aa, bir de yıldız puanlarımız da varmış, süper. Şimdi şöyle yıldız puanlarını şu kutuları açmak için harcayalım arkadaşlar. O efsanevi oranı sıfır nokta sıfır sıfır doksan dokuz. Hmm, efsanevi çıkmayacak arkadaşlar ama gene biz şansımızı deneyelim. Bir de çıkıyormuş, var ya ne gülerim. O yedi yazdı arkadaşlar, süper. İki tane, yani şimdi birinden aksesuar ve gaz çıktı. Güzel. Şöyle kalan iki mega kutumuzu da açalım. Evet, beş yazdı, bir şey çıkmadı. Bundan da üç mü? Aa, aha, iki tane şey çıkıyor arkadaşlar. Yıldız gücü ve gene yıldız gücü. Adam akıllı bir şey de çıkmadı ya. Aa, hazır güç puanı da çıktı arkadaşlar. Şöyle e, gasa verelim. Hatta <clears throat> pardon arkadaşlar, şöyle şunları bir ayarlayalım. Griffin aksesuarı, Pam'in yıldız gücü, gaz. Ha, şimdi omega kutuya geldi arkadaşlar. Hatta şuradan bir oranlara nasıl bakılıyor? Ha, tamam. yüz bire çıktı oran. Yani iki tane. Bir mi? Şaka mı bu? Bundan daha on elmas. dört yüz on sekiz güç puanı verdi arkadaşlar. Yani omega kutudan da bir vermezsin be Supercell ya. Ayıp ettin şu an ha. Harbi ayıp ettin. Şöyle hepsini gasa basalım. Tamam. Şimdi sıradaki hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, e, sıradaki hesabımıza da geçtik. Şimdi hemen kutu kutuyu açalım. Ha, beş yüz tane, beş yüzden fazla yıldız puanı var. Hemen şununla da büyük kutuyu açalım. yüz on yazdı. Bir şey çıkmadı. Şöyle oranlara da bakalım. yüz hmm, yetersiz ama neyse, şöyle açalım. on bir yazdı. Tam bir şey çıkıyor arkadaşlar. Baya bir şey verdi. Aksesuar mı ya? Neyse, şöyle on elmasımızı da alalım.
Ücretsiz ne var? Jeton katlayıcı. Bakalım ha, aksesuar Nita'nın kalkanı. Neyse. Sıradaki hesap. Evet arkadaşlar, sıradaki hesabımıza da geçtik. Şimdi hemen kutuyu açalım. on iki yazdı. Tamam, süper arkadaşlar. Şimdi iki tane şey çıkacak. Ya aksesuar ya yıldız gücü ya da karakter. İki tane karakter. Yeniden gaz çıkardık arkadaşlar. Ve Otis çıktı. Destansı Enderli'nde çıktı tabii ki. Neyse arkadaşlar, evet. Videoda şimdi ilk kromatiğimizi de çıkardık. on elmasımızı da aldık. Süper. Bayağı iyi. Tamam. Sıradaki hesap. Evet arkadaşlar. Şimdi bu hesaba da girdik. Şöyle hemen şuradan mega şey mega omega kutumuzu açalım. Hatta açmadan önce bir oranlara da bakalım tekrardan, ne olur ne olmaz. iki yüz elli iki altı ha yedi seviye yapabileceğimiz bir karakter var arkadaşlar. Şu aksesuar oranlarını da açalım. Şimdi bir daha bakalım. Evet. Var epey. on iki yazdı yine arkadaşlar. Süper. Bakalım. Evet, gene gaz çıktı arkadaşlar. Ulan her videoda da gaz. Şey, her hesaba da gaz çıkmak zorunda mı ya? Neyse şöyle açalım. Nani çıktı. Güzel. İki tane kanal ka-, kalan bonus. Tamam. Gene on elmasımızı da aldık şöyle. Ama yirmi otuz elmas versen daha iyi olmaz mıydı be Supercell? Ayıp ediyorsun şu an. Şöyle gaz, Nani. Sıradaki hesap. Evet arkadaşlar. Bu hesaba da girdik. Şimdi oranlara bakalım. Hmm, epey oran açık ama efsanevi oranı bayağı bir düşük arkadaşlar. Efsanevi çıkmaz büyük ihtimalle. Ama gene de açalım. Zaten kutuyu açacağız arkadaşlar. on iki yazdı yine arkadaşlar. Bir de on üç yazsa ne sevinirim. Gene aksesuar, Supercell, bu kaçıncı? Yine gaz. Her tarafımız gaz, gaz oldu arkadaşlar ya. Bu kadar da olmaz. Hep gaz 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 gaz. Nereye kadar? <laughs> Neyse arkadaşlar, şöyle hemen şunu da düzenleyelim. Gaz, tamam. Sıradaki hesap. Evet arkadaşlar, sıradaki hesaba da geçtik. Şimdi artık kaç tane karakter çıkarttığımı unuttum arkadaşlar. Hatırlayamadım. Videodan sonra bakarız. Neyse arkadaşlar, şöyle hemen ah, beş yüzden fazla güç puanım varmış. Hemen açalım büyük kutuyu. altmış dokuz yazdı ve aksesuar çıktı. Tamam. Yani aksesuar vermezsen olmuyor yani Supercell, değil mi? Ee, evet. Ah, şunu da şöyle bir yedi seviye yapalım. Bilerek aksesuar oranlarını açıyorum arkadaşlar.
Ha, ta zaten şey, ben ne yaptığımı unuttum arkadaşlar şu an. Neyse devam edelim şöyle omega kutuyu açmaya. on yazdık. Ha, on yazınca bir şey çıkmıyordu galiba. Ha evet evet doğru. Unuttuk arkadaşlar. Evet. Sıradaki hesap. Evet arkadaşlar, sıradaki hesaba da geçtik. Şöyle bir kontrol yapalım. Evet, pek bir şey yokmuş. Şimdi omega kutuyu açalım arkadaşlar. Şöyle ulan mega kutu için sadece iki yüz tane yıldız puanı lazım arkadaşlar. Şimdi rüt, rütbe kasmaya da üşeniyorum. O yüzden ben direkt büyük kutuya basıyorum. Tamam. Oranlara bakalım. üç yüz doksan dokuz. dokuz seviye yapabileceğimiz bir karakter yok şu anlık. Neyse bari şunu şöyle yükseltelim arkadaşlar. Evet, omega kutumuzu açıyoruz. on üç yazdı arkadaşlar. üç tane şey çıkacak. Hadi bakalım. Bir de efsanevi çıkıyormuş. Gerçi zaten hesapta efsanevi var, çıkmaz ama. iki aksesuar mı? Supercell yapma hadi bak, sondan da güzel bir şey. Supercell, sen benimle alay mı ediyorsun? Bu kaçıncı gaz verişin? Her hesaba da gaz çıkıyor ya. Tamam, on elmasımızı da aldık arkadaşlar. Bari benim hesaba da, şimdi benim hesaba da gelecek sıra arkadaşlar. Ona da adam akıllı bir şey çıkarsa gerçekten iyi olur. Şöyle tamam. Şimdi sıradaki hesap. Evet arkadaşlar. Bu hesaba da geçtik şimdi. Şöyle hemen şuradan elmasımızı da alalım. Ee, şöyle oranlara da bakalım tekrar arkadaşlar. Ee, yüz üç. yedi seviye yapabileceğimiz bir karakter var. Hemen şöyle yükseltelim. Aksesuar oranlarını açalım arkadaşlar. Bir dakika açıyorum ki daha fazla oran olursa belki karakter çıkar diye. Neyse açalım. Ha, evet bu sefer bir şey çıkmadı arkadaşlar. Evet şöyle ücretsiz ödülümüzü de alalım. Ve sıradaki hesap. Evet arkadaşlar, sıradaki hesabımıza da geçtik. Şimdi şöyle hemen omega kutuyu da açalım. Ee, evet tabi açmadan önce oranlara da bakalım. Tamam, gene uygun. Efsane oranı uygun olmasa bile. Şöyle bir mi? Evet arkadaşlar, bundan da karakter çıkmadı maalesef. Şöyle kime verelim? Kime verelim? Hmm.
Da en uygun. Neyse Leon'a basalım arkadaşlar. Ücretsiz ödül ne var? Jeton katlayıcı. Tamam. Sıradaki hesap. Evet arkadaşlar, sıradaki hesabımıza da geçtik. Ee, neredeyse bir, sadece bir iki hesap daha kaldı. Onları da, onlardan da kutuları açtık mı tamamdır. Şöyle oranlara bakalım. Şimdi şu büyük kutuyu da açalım arkadaşlar. Aa, bir şey çıkıyor arkadaşlar. Aksesuar. Hiç şaşırdık mı? Hayır. Ee, bunu da kime basalım? Gaz'a basalım arkadaşlar şöyle. Grom'un aksesuarı tamam. Evet, şimdi Omega kutumuzu açıyoruz. on üç yazdı yine arkadaşlar. Süper. Evet, ilkinden yıldız gücü çıktı arkadaşlar. Şöyle hemen basalım. Bundan da yıldız gücü çıktı. Hadi Supercell bir kıyak geç de bize şöyle kralından bir karakter patlat. Evet, Supercell aldattı. Evet. üç tane yıldız gücü vermek nedir abi? Ulan bir de Spike'ı da maxladık ya. Neyse arkadaşlar, şöyle yapalım. Evet. Neredeyse maxlamışız ya. Tamamdır. Şöyle ücretsiz ödülümüzü de alalım arkadaşlar. Sıradaki hesap. Evet arkadaşlar, şimdi geldik, e, benim ilk yan hesabıma. Bu hesapta yıldız gücü kalmadı arkadaşlar. Şöyle şundan da alalım bir tane. Oranlara bakalım. Hmm, çok az oran var. dokuz seviye yapabileceğimiz bir karakter arıyorum arkadaşlar. Bakalım var mı? Aa, bir tane var. Neyse ben Rico'yu yükselteceğim arkadaşlar. Şöyle. Tamamdır. Tekrar oranlara bakalım. Aa, bir dakika. Aksi şey karıştırmışım arkadaşlar ya. yedi, altı seviyelik bir karakteri yedi seviye yapacakmışım ben ya. Neyse bakalım var mıymış? Ee, galiba yok. Neyse arkadaşlar, o, Omega kutuyu açalım şöyle. Aga be. Bu hesaba ne karakter, ne aksesuar, ne yıldız gücü çıktı. Olmadı be Supercell. Yani benim hesap, ben masa hesaplara gelince mi vermemezlik yapıyorsun? Neyse arkadaşlar. Evet, son hesabımıza geçelim. Ve geldik benim hesaba arkadaşlar. Son hesap. Başka da hesabım kalmadı henüz. Evet arkadaşlar, bunda da son kutularımızı açacağız arkadaşlar. Şöyle ben de epey bir yıldız gücü, yıldız puanı biriktirmiştim. Şöyle bakalım oranlara. Efsanevi oranın bayağı yüksek arkadaşlar. Spike çıkma ihtimali var. Ee, Bas, Buster da çıkabilir şu an. Efsanevi enderliğinde çıkıyor da. Şöyle hemen Son kutularımızı açalım arkadaşlar ve artık bu mega kutu, büyük kutu ve savaş kutusuna elveda diyeceğiz. Şöyle büyük kutumuzu açtık. Evet, bundan bir şey çıkmadı. Oranlara bakalım. Yani yükselmiyor. Zaten neredeyse ağzına kadar doldu oran. Evet, bundan da bir şey çıkmadı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kalan son iki mega kutumuzu da açıyoruz. Hadi be Supercell ya. Bari bu video için bir Spike vermen yok mu ya? Şu Spike'ı bir çıkartsak güzel olurdu. Evet. Vermedi maalesef arkadaşlar. Şimdi geldik Omega kutuya. Açalım. Şöyle şey yapalım arkadaşlar. Evet, S S'ini de alalım. Bu hesabımdayken S S alıyorum. Şöyle açalım, on bir yazdı. Evet arkadaşlar. İlk Mega Omega kutumu bu hesapta da açtım arkadaşlar. Şimdi bir şey çıkacak arkadaşlar. Hadi bakalım ne çıkacak. Haydi bismillah. Supercell umarım Spike verir ve Spike'a gerçekten ihtiyacım var. Şöyle bastım arkadaşlar ve yıldız gücü verdi. Supercell Allah seni ne etsin mi? Evet arkadaşlar. Spike çıkmadı ama en azından epey bir karakter çıkarttık. Ve epey me-, omega kutu açtık. E, mega kutu açtık birkaç tane büyük kutudan da. Yani arkadaşlar elimizdeki tüm kutuları bitirmiş bulunmaktayız. Kal-, artık bu son kutu açılımım. Belki de şimdi zaten kutular kaldırılacağı için. Neyse arkadaşlar. Güzel video oldu. Efsanevi çıkartamadık ama olsun. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız, yani kutu açılımı gerçi artık gelmeyebilir zaten, demin de dediğim gibi kutular kaldırılacak. Neyse arkadaşlar, böyle güzel videoların gelmesini istiyorsanız beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve özellikle de yorum, yorum atmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.